Ha! Ya ananı ki ya.
Ne oldu?
Dur geliyorum. Kahve döktüm, taşaklarım yandı.
Ay. <laughs>
Klaf! <laughs> Ya anası sikildi ortalığın, affedersiniz ya. Havlu kağıt var. <laughs> Ayaklarım da ıslandı. Her şey çok ters gidiyor.
Abi basma basma.
Abi basma ne amına koyayım? Sırılsıklam oldu ayaklarım zaten.
Beyefendi yalnız bir karışıklık oldu galiba.
Abi bu yarına kadar bende kalmıyor mu? <laughs>
Öyle miydi patron?
Beyefendi eğer yarına kadar istiyorsa
Ya eğer kalmasını istiyorsanız öyle bir şeyimiz de var. yedi yirmi dörtlük testimiz.
Yok yok şaka yaptım ya.
beş yüz dolara yapabiliriz.
Şaka... <laughs>
Her şey sizler için efendim. Her şey sizler için.
Eyvallah, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hizmet teslimde tanımıyor şirket.
Olsun, emanet arabaya çok binmeyeyim, bir şey olur falan. Az önce o kadar dikkatli sürdüm ki yani hani anlatamam. Şimdi
yok, zaten sigorta şirketimiz hepsini kontrol ediyor sonrasında.
öyle mi? İyi iyi iyi, süper. Çok şükür bir
İyi günler
Bazı
şey imzalamadık.
diliyorum.
müşterilerimiz öyle şeyler yapıyorlar. Gözden kaçıyor.
Evet.
İnşallah olmaz öyle şeyler yani.
Allah'a emanet.
Size güveniyoruz.
İnşallah. <laughs> E, hiçbir şey imzalamadık, sıkıntı yok. Ay, ay. Yüzde doksan Coşkun, yüzde on Miko. Ulan içimden geçtim biliyor musun?
Alo.
Kesin sen arayacaksın diye düşündüm. Yüzde doksan Coşkun, yüzde on Miko. Söyle Altan'ım.
Ee, abi şimdi aşkım Mia Eylül bir yere gittiler.
Tamam.
Ee, dediler ki biz sizi arayacağız. Planlıyor herhalde bu kızlar.
Neyi planlayabilirler ya?
Vallahi bilmiyorum abi. Güzel bir gece.
Bir dakika. Aha, o, rrr, mırr, av, av,
Ha. Ha, ne bileyim. Hav. Hav.
av.
Gibi.
<laughs>
Abi en son ne zaman sen kamyonu devirdin?
Oğlum ben... <laughs> Allah Allah ya.
Tabii tabii orada daha taş yok artık. Bitti orada.
Dibini kurutmuşsunuz taşların. Bir de ben vurduğum zaman bütün taşlar kırılıyor ya.
He ya he ya. Sen nasıl bir adamsın? Kolay gelsin hanımefendi.
Nasıl bir güç varsa kolay gelsin.
Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Tell me what can I say? Ya sesleri ayarlayamadık ya, daha çok kötü. Dağ başında bir gül gibi dalalın, boynu bükük gelen yarim bir tek sana. <laughs> Deton oldum, kusura bakma.
İyi akşamlar dilerim.
Burası çok güzel koktu. Osurdunuz mu acaba?
Ben mi?
Evet.
Yok efendim, bir yanlışlık olmasın.
Yoksa parfümünüz mü?
En fazla çilekle osuruyorumdur.
Yani ben de evet öyle hissettim ya. Osursa buraya. Ben osursam yıkarım burayı da siz osursanız kelebekler uçar.
Evet.
Evet Cins efendim, ben kaçtım, iyi akşamlar.
<laughs> Ne alaka?
Keşke ben de size...
Vurgunlardan Eylül. Nerede görsen.
Tamam. Cüce.
Evet benim.
Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Yavuz.
Efendim.
Deve.
Gel bakayım sen anlat şu olayı bana.
Deve.
Ne abi?
Allah'a emanet.
Dedin ya bir şeyler duydum ben de diye.
Ya Altan sana inanamıyorum ya. Gerçekten oyun...
Ares bizi böyle görse ne anlatacağız abi?
Doğru söyledin. Sen sırf oyun bitsin diye yaptın değil mi? Alo.
Efendim.
Mia vuruldum Mia.
Neredesin nerede? Ya Saru.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, duraktayız. Sen ne yapıyorsun?
Ha, durakta mısınız?
Evet evet. Altan'la konuşuyoruz.
İyi tamam.
Geliyor musun?
Tamam tamam. Şimdi bir benzin aldım, yiyecek bir şeyler aldım, geliyorum.
Sen bekliyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Öptüm, bay bay.
Amına koydum arabanın. Krem Şanti T V dört ay olmuş, hayırlı olsun kardeşim. Fersa fersa, hüsnü sende fersa fersa. Amına kodumunun bak gördün mü, sol camına yapıştı amına koyayım, kuş boku gibi. Aynen aynen. O kuş sıçtı sanmıştır şimdi.
Bizimkiler nerede, sen haber verdin mi?
Vallahi vermedim.
Bir arayayım şu Miko'yu.
Ara bakayım neredeler. Oğlum sen hiç göğsüne kafa yedin mi? Amına kodum.
Ortalığın karışmasını istemiyorum.
Dur.
Konuşmak istiyorsan bana yok onun çalışanı bunun çalışanı deme.
Çekilme şu
Seni alırım yanıma. Tasmayı bağlarım, çalışanım ederim, anladın mı? İtim ederim seni. Amına Çakalı.
Havla lan! Havla!
Havla! Amına kodum çakalı. Sahibim var burada. Amına kodumun iti. Gel buraya. Gel. Amına koydum senin bu saatten sonra. Senin bu saatten sonra amına koydum. Orospu çocuğu gel buraya. Gel siktim senin ananı, bekle. Bekle bekle amına kodum çakalı gel.
Ya!
Ben bu çocuğu siktim. Hazırlanın.
Igor, Igor çok sinirlendi.
Hazırlanın, ben siktim bu çocuğu.
Igor, Igor.
Melodi bırakayım mı seni?
Of, Melodi, Melodi uzaklaş. Melodi uzak.
Biliyorum sen.
Bad boy'um.
Evet, bad boy'un tekisin. Senin hakkında birkaç duyum aldım zaten. Onları sonra konuşacağım seninle.
Konuşuruz. Konuşuruz.
Ankara'da
Yaşar sen abinle buluştuğuna göre o zaman bize gerek kalmadı.
Teşekkürler. Teğmen.
Teğmenim çok teşekkür ederiz.
Teğmen.
Rica ederim.
Gerizekalı.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz.
İyi günler.
Teğmen, teğmen, teğmen.
Teğmen, teğmen.
Kordi, Kordi.
Kordi, Kordi Bey geldi.
Ay, hava soğudu ya. Acayip soğudu hava.
Allah kor, bir kor, bir kor var ya. Of, acımaz yani bu çocuk.
Şurada, Burada ateş yakmışlar. Kor olmuş baksanıza.
Ya bu telsizin, telsizimin
Memnun oldum.
Agrigor.
Memnun oldum Aygregor.
Merhaba.
Şimdi dün Melodi diye ben bir kızla tanıştım.
Ee, bizim Melodi.
Bana çok yaratıcı küfürler etti. Senden öğrenmiş.
Ee.
Ben seni bir tebrik etmeye geldim. Bana da birkaç şey atsana. Vallahi.
Eyvallah kardeşim.
Bak.
Crown of my dick's head. Bak bunu kesinlikle söyleyebilirsin ikisi.
Gerçekten.
Türkçesini çevireyim mi?
Çevir bakayım.
Ram baş tacı.
E, dediler ki P D'ye gittiğimde.
Bak var ya.
Bak, çok güzel.
Mükemmel.
Bir de broken dick dedim mi var ya bu şehirde alt edemeyeceğin adam yok.
Siktirin o.
Evet, o da sıkkırı. Broken hani dick broken.
Var bu şehirde.